Arkadaşlar ben kimleri görüyorum? Ne yapıyorsun Batman? Spider...
Spor, spor.
Aa, inanmıyorum. Spiderman ve Batman'in kendini güçlendirmek için parkuruna denk geldik. Oo! Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, Batman'e bakın. Spiderman'e bakın.
Yaptım.
Aferin size. Siz böyle mi güçleniyorsunuz?
Evet, evet.
Ha, parkurda böyle çalışıyorsunuz. Daha sonra kötüleri mi yeniyorsunuz?
Evet.
Ah, bakabilir miyim? Nasıl yapıyorsun? Baştan başlayalım. Hadi. Hadi bakalım. Ah, buradan hızlıca koşuyor. İşte buradan geçiyor. Sonra bir kaydırak var. Zorlu bir kaydırak. Sonra takla atıyor. <laughs> Sonra ne yapıyor?
Bekle ben.
Sonra bu tahterevalli denge tahtasında adeta dengede duruyor. Harika. Çok zorlu bir parkurmuş.
Ama biraz terleyebiliriz ama.
Biraz terleyebilirsiniz ama ne oluyor? Kas yapıyorsunuz değil mi?
Benim kaslarım zaten çıktı.
Kasları çıktı. Lütfen bakalım. Lütfen bakalım. Bir saniye. Batman. Batman parkur bitirdikten sonra... Ah, vay canına. Şu kaslara bakın.
Ben pilates.
Bir şey söyleyeceğim. Batman seni çekmedik ya. Seni görmedik. Bir saniye. Ben buradan çekeyim seni. Oraya geç. Oraya geç. Baştan başla Batman.
Ben de baksana.
Hadi bakalım Batman. Batman ne kadar da iyi. Bakın. Hızlıca kaydıraktan kaydı. Takla attı. Denge tahtasından geçebilecek mi bu Batman? Bakıyoruz. Aferin be. Batman'e bakın. Güçleniyor ki iyilere yardım etsin. Kötülere dünyayı dar etsin. <laughs> Spiderman. Arkadaşlar parkurlarını gördünüz mü süper kahramanların? Nasıl? Güçlendiniz mi? Kaslarınız iyi mi?
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli bir parkur.
Ama durma şimdi.
Ne oldu? Ne oldu? Yoruldun mu Batman? Gördünüz mü? Batman'ler yorulmaz. İşte bu be. <laughs> Bakın zorlu parkur görüyorsunuz değil mi?
Zorlu parkur değil.
Evet.
Bu zorlu parkur değil.
Nasıl da güzel güzel aşıyorlar bunları.
Bu benim evimin Parkurumuz.
Evet, evlerinde parkur kurmuşlar. Kötüleri yenmek için adeta savaşıyorlar.
Ama bak bakın dur.
Güçlenmek için savaşıyorlar.
Dur. Düşüyor.
Düşmez, düşmez. Düşüyor mu? Aa, düşüyor mu?
Anne düşsün mü?
Düşsün.
Tamam. Düşmesin.
Aa, İklim ama oynamak istiyormuş.
H, B, C, B, D. Arkadaşlar ben şimdi ne yapmayı öğrendim?
Oo, nasıl yaptın onu?
Arkadaşlar
Harikaydın.
ben ne yapacağım?
Tamam ama dikkatli yapın, tamam mı anneciğim?
Ay.
Bakalım Batman nasıl yapacak?
Olmadı.
Olmadı mı? Olur annem. Bir daha olur. Evet.
Olmadı.
Annem çünkü çok uzak. Biraz yakınlaştırman gerekiyor.
Yakınlaştırdım.
Daha da yakınlaştırmalısın. Hah.
Yakınlaştırdım. Tamam.
İşte bu be.
Olmadı, olmadı.
Hadi o zaman parkurdan devam et. Sen çok güzel takla atıyorsun. Onu çok yaklaştırırsan oradan olmaz ki.
Olur, bak oldu.
Tamam. Hadi şu denge tahtasını bir görelim. Evet. Desteksiz geçebilecek misiniz? Alptuğ sen desteksiz geçebiliyor musun denge tahtasını? Bakın.
Olmadı.
Bakın şimdi İklim gösteriyor. Hadi. Hadi İklim. Yapabilirsin İklim. Evet İklim. Evet. Evet. Aferin. <laughs> Yapabilirsin. Evet. Çok iyiydin. Bakalım Alptuğ yapabilecek mi? Alptuğ. Alptuğ. Anneciğim. Alptuğ. Hadi. Heh. Anneciğim desteksiz geçebilecek misin? Gösterir misin lütfen?
Allah. Yuvarlanabiliriz.
Evet, yuvarlanabiliriz. Önemli olan başarmak. Aa, parkurumuz.
Yıktım.
Bir şey olmaz, yeniden yaparız. Üzülme. Parkurumuz yıkıldı. Tamam hadi gel sen şurada bir tane desteksiz geç de sonra veda edelim arkadaşlar. Desteksiz geçmeye çalış, tamam mı? İklim gibi.
Yıktım.
<laughs> Evet ama üçüncü böyle 1, 2, 3. 3 parçadan oluşuyor ya. Bakın bakın Alptuğ nerelere çıktı bakın. <laughs> Aa, nasıl yaptın ya onu? Bir daha göstersene. Bak örümcek adam da tırmanıyor.
Benim
Oo!
ağlarımla da çıkabiliyorum.
Bak bak bak. Batman'e bakın arkadaşlar.
Nasıl ineceğim?
Nasıl ineceğini Batman gösteriyor şimdi.
Şöyle ben.
Bak Batman nasıl iniyor. İşte uçtu Batman.
Spiderman kendini garantiye aldı.
Pelerinimi, nerede olduğunu?
Şuradaydı herhalde.
Pelerinimi taksana bir. Bir tak. Bakın.
Tamam, pelerini takıyor Batman. Bakın şimdi. Gel, gel bakalım.
Gördünüz mü? Tek elinle takamazsın.
Tek elimle takamam. Şu diğer tarafını, ha öyle tut. Tut bunu. Bunu tut, ben takacağım, yardım edeceğim.
Gördünüz.
Tut sen, şurayı tut. Orayı değil. Heh, bunu da getirelim. Şimdi bu ikisini yapıştır birbirine. Evet, taktık.
Bak bak.
Evet, Spiderman de indi bak.
Anne bak şimdi.
Tamam bakalım.
Bak.
Evet. Batman uçuyor. Yarasa uçtu, gördünüz mü? <laughs> Acıdı mı bir yerin aşkım? Ha, iyi. Nasıl düştüğünü kaçırdık ama olsun. Böyle ufak kazalar olur. Önemli olan hiçbir yeriniz acımaması, bir yerinizin zarar görmemesi.
Aha. Balama.
Spiderman. Örümcek adama bakın nasıl dans ediyor. Huu! Enerji geldi. Her tarafımıza oldu. Dur atma. <laughs>
Yanında.
Yarasa uçuyor. Hadi bakalım yarasa. Gel buraya uç yarasa, gel. Minderin üzerine uç bir de. Yarasa dans ediyor.
İmdadum. İmdadum dadum. Hadi sporumuza devam edelim.
Evet.
Tırmanalım. Tırmanalım. Tırmanalım.
Batman ve Spiderman mezun oldu. Parkuru başarıyla bitirdi. Hadi bakalım.
Ama İklim gel bir. Maskeni yukarı atacağım, tamam mı? Yukarı.
Evet, mezun olunca maskeler fırlatılır.
Ama kahramanlar hep birbirine yardım eder.
Evet, birbirine yardım ederler.
Hadi İklim benim gibi atalım.
Şimdi hadi 1, 2, 3. <laughs> Kahramanlar parkurdan mezun oldu. Tamam, siz sporunuza devam edin. Biz arkadaşlara veda edelim. Hoşça kalın.
Veda.
Hoşça kalın. İyilikle kalın.